Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağım. Hadi başlayalım. Şimdi karakter seçeceğim. Ben şimdi Yılbaşı Frank'i seçtim. Çift hesaplaşma oynayacağım ama bunu oynamayacağım. Ha, yeni etkinlik düello gelmiş. Knockout oynayalım. Hadi başlayalım. Oyuncular bulundu diyor. Diyor diyor. Hadi bakalım. Oo, bizdekiler de güzel ama ondakiler de çok güzel. Bizde Bibi, bir de Lola var. Onlarda Nita, Edgar, bir de Tick var. İyi, çat çat. O arkadaşlar, bir kişiyi öldürdüm. Pa. Ne doğru doğru. Lan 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 lan. Ah, ah, arkadaşlar arkadaşlar öleceğim. Ay arkadaşlar. Öldürdüm yani, aldım onu. Şimdi onu vuracağım. Ana. Ana bana bana bana. Ana. Tamam abi, onda. Pa. Ultimle alıyoruz. Lola. O yıldız oyuncu olmuşum arkadaşlar. Bakın, yıldız oyuncu F G yirmi iki. Bu arada ismimi, benim adım Efe. E, benim kardeşimin adı Ege olduğu için babam F G yirmi iki, bir de Edirne'liyiz o yüzden. Oho. Ben şimdi yılbaşı Frank'i değiştireceğim arkadaşlar. Hangi karakter alacağımızı ikinci videoda atarsınız. Yani isminizi yazın. Bizde Tara var, Frank var, Griff var. Tam yirmi sekiz karakterim var. Ama benim hesabımda tam otuz bir karakterim var. Sayıyorum size. Tara, Frank, Griff, Grom, Gus, Emz, Pam, Bull, Penny, Carl, Rosa, Jackie, Bo, Jesse, Dynamike, Poco, Shelly, Brock, Spike, Barley, sekiz bit, El Primo, Mortis, Colt, Nita, Buzz, Işıklı Yılı, Dar Darly, Edgar. Bu arada Edgar'ı babamın on seviye. Mortis on seviye ve Darly on seviye. Bu arada Edgar'ı tam otuz iki kademe. Babamın Darly ile oynaması çok iyi çünkü çok iyi oynuyor. kırk kademe.
Ve Mortis de otuz kademe. Benim en sevdiğim oyuncu yani bana arkadaşlar bu arada Gizemli'den şey çıktı. Lily. Lily. Şu arkadaşlar şu çıktı bana. Hem de üç yüz kırk dokuz elmas istiyor. Onu Gizemli'den çıkardım arkadaşlar. Ultisi çok iyi. Aslında babam Max'i açıyor ama Max çok iyi. Ben şimdi değiştireyim. Şuradan Tara'yı alayım arkadaşlar. Tara. Tara güzel. Babam Tara'yı nedense sevmiyor. Babam sevmiyor. En sevdiği karakter Mortis, Darryl, bir de Edgar. Oo, wow. Kenji biraz. Ve Panda Panda diye biri Rosa beni aldı. Aa, bu ışıklı yeri versus Rosa. Ama tabii ki Top Gamer diye bir buz ışıklı yılı var. O aldı. İlk ben aldım bu arada. İlk ben öldüm yani. Lan o. Yasin Pro.